Ay iki tane de. Aa manda memeli.
Tamam.
Aa baba bak manda. Aa, malak gördüm. Orada bir tane daha. Hay maş. Aa, hadi.
Bay bay.
Bye bye.
Bak malak var bir tane.
Aa bir tane zaman.
Bak onun yavrusu var arkasında. Gördün mü? Tamam.
Çevir şöyle.
Çekiyor, çekiyor.
Hay hay öyle öyle.
Böyle dedi baban.
Oh.
Bak.
Aa,
Bir de kırmızı bize, arabamıza saldırırsa karışma.
sona kadar gittiniz.
Bak bu korkmuş mu?
Kaçınıyor.
Baba, annem.
Aa, boynuzu kırılmış.
Hadi.
Oo, onlar hep sıraya girmiş. Ben şurayı kapatayım. Yasemin arıyor. Neyse, tam evden gelme vakitleri. Yasemin arıyor değil mi Hüseyin?
Aa bak çok.
Aha.
Aa bak baba anne. Baba. Oo ne kadar da çok.
Bunları hep birleştiririz oğlum.
Ne? Bunları birleştirecek miyiz?